Yüzünü saklamana gerek yok. Artık yaranı görmüyorum biliyor musun? Fark etmiyorum bile. Sen içindeki çirkinlikleri yüzündeki sahte gülümsemeyle saklayanlardan değilsin ki. Sen temiz yüzlü birisin. Dürüstsün. İnsanın en çok güveneceği insanlardansın.
Abla! Abla! Parasını almayı unuttunuz.
Kalsın kalsın.
Nehir? Ne işi var burada ya? Tarık'ı mı duydu acaba?
Merhaba. Nazım Güney bu hastanedeymiş. Hangi odada acaba?
Bakalım hemen. Nazım Güney.
Evet, baraj inşaatında kaza geçirmiş.
Nehir! Sen gitmedin mi?
Nazım'ın durumunu öğrenince hemen geldim.
Nasıl? Nereden duydun?
Nazım aradı.
Nazım Usta mı aradı? Nereden aradı peki?
Senin telefondan aradı Tarık abi. Bak biliyorum yolda endişelenmeyeyim diye söylemedin. Ama o da veda etmek için aramıştı. Ben sesindeki garipliği anlayınca ısrar ettim de o zaman anlattı. Nasıl şimdi, iyi mi?
İyi. İyi dinleniyor şimdi.
Hangi odada görebilir miyim peki?
Pardon, Nazım Güney olduğuna emin misiniz?
İşte, tamam. Tamam hallederim ben. Gel Nehir. Yukarıdaki oda.
Tamam.
Nehir. Ver ben alayım onu.
Sağ ol Tarık abi. Nazım.
Nehir, sen gitmedin mi? Ya gerek yoktu gelmene. Tarık abi ilgileniyordu.
Seni görmeden gitmek istemedim. Zaten veda da edememiştim. İçim rahat etmemişti.
Bakma böyle dediğime. Çok sevindim gelmene. Teşekkür ederim.
İyi misin? Ağrın var mı?
Böyle bir sırtım, bir de bacaklarım ağrıyor. Bir süre desteksiz yürüyemeyecekmişim.
Hemen toparlayacaksın, merak etme. Bak ben de buradayım, Tarık abi de burada. Hemen iyileşmen için elimizden geleni yapacağız. Değil mi Tarık abi?
Tabii tabii. Bir an önce iyileşmen için elimden ne geliyorsa yapacağım.